Şimdi ben bu yeni ekonomi paketi bir kere her şeyden önce piyasa desteğinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu önemli bir destekti ve piyasa pozitif desteğini gösterdi ki paket yeterince karışık ve anlaşılması zor bir paket. Şimdi burada birkaç noktaya değinmek istiyorum ben. Her şeyden önce şu anda dünden beri TL üzerinde görünen rally'nin büyük bir kısmını sermaye kontrolü riskinin masadan kalkmasına bağlıyorum ben. Bu çok önemli bir açıklamaydı ve temel olarak pozitif bir haber. Bu TL'nin altın önümüzdeki dönemde belirli bir destek atacaktır. İkincisi TL kağıtların vergiye tabi tutulmayacağı yine pozitif bir haber. Uzun vadede TL üzerindeki satış baskısını azaltacağına inanıyorum. Fakat bu döviz endeksi mevduat fikrinin ben orta uzun vadede TL üzerindeki satış baskısını dindireceğine inanmıyorum ve dolarizasyon önüne geçeceğine inanmıyorum. Çünkü bir, merkezin pozisyonu burada çok belli. Yani faizleri arttırmamak için savaşacak merkez ve bu durum TL üzerindeki baskıyı devam ettirecek. Bu kesin. Yani dolar TL 10-12 bandının altına bu faizlerle geçemez. İkincisi, şimdi böyle bir politika bütçe üzerinde ciddi bir baskı uygulayacak. Bu da kesin. TL'de yine devam etmesi beklenen düşüşe rağmen insanlara dolar olarak kaybettikleri miktarı açıktan ödemek tabii ki devlete bayağı bir pahalıya patlayacak. Bu bir problem olabilir. Ayrıca şunu da unutmayalım. Bu son gelişmeler genişleyici adımlar. Para politikasına mali taraftan hiç alışılagelmemiş bir destek verilmesi. Tamam, amaç spekülatif sıcak parayı devreden çıkarmak deniyor ama bu yine de tehlikeli bir durum. Çünkü normalde sağlıklı bir ekonomide mali ve para politikaları birbirinden bağımsız olmalıdır. Ve tabii ki yani son olarak enflasyon üzerindeki baskıyı arttıracak bir durumdan bahsediyoruz. Bakın burada her şey birbirine bağlı ve enflasyon çok önemli. Ben önümüzdeki dönemde resmi enflasyon %25-30 seviyelerine ulaşacağını düşünüyorum ki sokakta hissedilen enflasyon çok daha ciddi olacak. O yüzden seneye Türkiye'de enflasyon ve hatta hiperenflasyon konuşuyor olabiliriz. Ve bu yüzden dün gelen ekonomi paketi tepki şu anda pozitif gibi ama bu pozitifin sürdürülebilmesi için yanında faiz dengelenmesi şart, yoksa dolarizasyon önüne geçirilemez. Çünkü bu değirmen taşıma su ile sadece bir süre döner ama rüzgar bir şekilde yine tersine döner diye düşünüyorum.
İpek, bu tabii ki Türkiye'deki yerli yatırımcılara, mudilere yapılmış bir şey. İçinde tüzeller yok, kurumsal şirketler yok ve en önemlisi yabancı yatırımcılar yok. Dolayısıyla yabancı yatırımcıların pozisyonlanması nasıl olabilir?
Tabii şimdi burada çok doğru bir şeye değindiniz. Bir sürü kere pozisyon şu anda temizlenmiş durumda ve bu çok iyi bir haber. Ben her ne kadar uzun vadede satış baskısının bir şekilde süreceğine inansam da en azından kısa vadede bu TL üzerinde gördüğümüz deli satış baskısını üzerinden atmasını bekliyorum.
Ve ben dolar TL şu anda 15-17 bandında bitireceğini düşünüyorum ki bu fena bir haber değil aslında. Çünkü dediğim gibi şu anda çok ciddi bir satış baskısının ne de olsa önüne geçilmiş durumda ve bu gerçekten gerçekten pozitif bir haber. Ama bundan sonra önemli olacak şu: enflasyon. Enflasyon çok önemli çünkü dediğim gibi bu son gelen adımlar enflasyonist adımlar ve enflasyonun önüne geçemeyeceği gibi bu enflasyonu daha da canlandıracaktır. O yüzden bir şekilde dolar TL üzerindeki yukarı baskının yine yabancı taraftan sürdürüleceğini düşünüyorum. Ama bu tekrardan son haftalarda gördüğümüz gibi deli bir satış baskısı halinde olacağını düşünmüyorum. En azından önümüzdeki haftalarda ve aylarda tekrardan böyle bir durum yaşanacağını düşünmüyorum. Daha dengeli bir şekilde dolar TL kurunun bir şekilde ekonomik temellere ve tabii ki faiz seviyelerine oturtulacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu ekonomik temeller ve konvansiyonel faiz seviyeleri hala da dolar TL'deki baskının yukarıya doğru olmaya devam edeceğini işaret ediyor.
İpek, çok teşekkür ediyoruz. İpek Özkardeskaya'nın görüşlerini